Ve Soldier kanalımıza merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Discord'uma nasıl girildiğini göstereceğim. Ee, çünkü bir arkadaş yazmış giremiyorum diye. Ee, ben benim hatam, kusuruma bakmayın. Şimdi tekrardan gösteriyorum. Şimdi ilk önce Google'ı açıyoruz. YouTube'a giriyoruz. Bu video zaten son video olacak. Orayı sansürleyeceğim. Kanalıma gidiyorsunuz. The Soldier bin iki yüz seksen.
Blue Plasma Studios
Bunu da bir durdur. Bakın son videomun altına, yani son videomu giriyorsunuz. Şu anda benim için son değil ama şu anda yayınlanacak.
Mesela.
Bakın burada bu var. Buna değil de yorumlardaki bu yoruma tıklıyorsunuz. O zaman giriyor. Yani böyle yapıyorsunuz. Ben zaten sunucunun şimdi bakın daveti kabul et diyorum. Ve girdi. Ha bu arada ilk girene özel rolümüz var. Onu da söyleyeyim. O yüzden ilk giren olmak için bence acele edin. <laughs> Ha bu arada arka plan sesi için özür dilerim. Benim suçum değil. Saat de yirmi üç olmakla beraber yarın da okul olduğu için ben yatmam lazım. Bu videoyu yayınlayıp ben de yatıyorum <laughs> arkadaşlar. Hadi ben kapattım.